Merhaba arkadaşlar, kendinizi mutsuz hissediyorsanız bugün size mutlu hissetmeniz için bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem sizin mutlu olmanızı sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yapacağımız işlem yirmi yirmi beş gün içinde sizlere olumlu etkili sonuçlar verecektir. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı toprağa gömmek. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hoca kanalında yazın, hocam ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşler. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde yapılmış olan evinizde bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi o bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. yirmi yirmi beş gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.